Edebiyatın ve Türkçenin yıldızı Süre Yayınları'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuz edebiyatın zirvesindesiniz, yani Süre Yayınlarındasınız. O halde başlasın mı? Fıtı fıtı diyelim mi? Evet, duydunuz o sesi. Can dostlar, şimdi anlatmaya bağlı edebi türler olarak hikayede yapı teknik türden devam ediyoruz. Ve test iki. Şimdi bu parçada hikayeyi oluşturan yapı unsurlarından hangisi yoktur şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. O halde metni okumak zorundayız. Koltuğundan kalkmadan elini uzattı, sokuldum ve teşekkür ettim. Yüzünde bana iyilik ettiği için samimi bir memnuniyet vardı. Onun aslında hiç de fena bir insan olmadığını, yalnız mevkisinin icaplarını yaptığını ve bununla belki hakikaten lüzumlu olabileceğini düşündüm. Fakat dışarı çıkınca koridorda bir müddet durakladım ve bana tarif ettiği odaya gitmekle burayı bırakıp çıkmak arasında bir hayli tereddüt ettim. Sonra ağır ağır, başım önümde, birkaç adım yürüyerek ilk rast geldiğim hademeye mütercim Raif Efendi'nin odasını sordum diyor. O halde sevgili arkadaşlar, Kürk Mantolu Madonna'dan bir parça alınmış. Olay var mıydı? Evet, bir şeyler sordu. Diyalog varsa, hareket ediyorsa olay vardır. E, kişi vardı. Raif Efendi en azından burada net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bir mekan var mıydı? Vardı. Efendim e, koltuğundan kalkmadan elini uzattı. Sonuçta bir koridorda falan yürümüş. Dolayısıyla duraklamış. E, bunlar bir mekandır. İlla ki mekan olarak yani bir yaylada falan bulunması gerekmiyor. E, dolayısıyla anlatıcı olarak ben dili kullanıldığını görüyorum. Sordum, düşündüm gibi. Yani ben dili kullanılıyorsa kahraman anlatıcı olduğunu görüyorum. Sonuçta bir hikayede mutlaka bir anlatıcı olacak. Peki zaman belli olmayabilir mi hocam? Aynen. Burada zaman belirsizdi. Mesela Eylül müydü, Temmuz muydu, neydi bilemiyorum ki, kış mıydı, bahar mıydı bilemiyorum. O halde cevap ne? Ceyhan, işte bu kadar, cevap C. Hikayede yapı, teknik, tür ve soru iki. Hikaye türüyle ilgili olarak test iki soru iki yani. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Durum, yani kesit öyküsü dediğimiz Çehov tarzı hikayecilik ve olay. Yani Maupassant tarzı öykücülüğü şeklinde türleri bulunmaktadır. Evet, hikaye türünün temelde iki, yani tabii modern öykü ve postmodern öykü diye de eklenebilir ama yani ve olay gibi bulunmaktadır diyor bakınız. Bu doğru bir bilgi yani. Hani bunlara da eklenebilir demek istiyor. Yaşanabilecek ya da yaşanmış olaylardan ilham alınarak yazılır. Bütün hikaye ve romanlarda zaten böyle bir durum vardı. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olaylardan ilham alınıyor ve ona göre aktarılıyor. E tabii olduğu gibi değil yani kurmacaydı, doğru. İtalyan yazar Boccaccio, Decameron adlı, yani on gün anlamına gelen hikaye kitabıyla bu türün ilk örneklerini vermiştir. Evet, dünyada ilk öykü. Dolayısıyla doğru bir bilgi, evet doğru. Kişi kadrosu az olduğu için kahramanın ruhsal çözümlemesine genişçe yer verilir. Ruhsal çözümlemesine eğer genişçe yer veriyorsanız o roman olur.
Yani burada mesela yarısı doğru yarısı yanlış bilgi olabilir. Aman dikkat sevgili arkadaşım. Kişi kadrosu azdır, doğrudur ama ruhsal çözümlemesine geniş yer verilir. Yani o kadar genişlik olmayabilir. Dolayısıyla cevap Denizli gözüküyor ama biz isterseniz E'yi de okuyalım. Türk Edebiyatı'nda ilk örnekleri Tanzimat döneminde görülmüştür. Doğru. Neydi? Ahmet Mithat Efendi'nin Letaifi rivayet yok muydu? Kıssadan hisse yok muydu? bin sekiz yüz yetmiş iki yılında yazılmadı mı? Aynen hocam, yetmiş ya da yetmiş iki yanlış olmasın şimdi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar cevap Denizli. Doğru. Cevap D. Evet, yapı teknik tür ve soru üç testte iki idi bu arada. Hangisi olay öyküsünün özelliklerinden biri değildir şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Düşünceler bir olaya bağlı olarak aktarılır. Evet, olay öyküsünde düşünceler bir olaya bağlı olarak aktarılacak. Çünkü olay öyküsü adı üzerine Maupassant tarz dediğimiz dünya edebiyatında ilk örneğine Guy de Maupassant tarafından verilmiştir. Doğru, Maupassant tarzı öykücülük olarak da adlandırılıyordu ya. Merak ögesi ve olay ön plandadır. Merak ögesi yüksektir. Hatta ÖSYM bununla alakalı bir soruda da merak ögesi kamçılanmıştır, kamçılanmamıştır gibi. Merak ögesinin kamçılanması demek yani bundan sonra ne olacak, bundan sonra ne olacak diye merak etme demekti. Dolayısıyla doğru. Serim, düğüm, çözüm ve bölümleri, yani bunlar ne? Giriş, gelişme, çözüm bölümlerinden oluşur. Doğru bilgi çünkü nettir bunlar serim, düğüm, çözüm. Nerede? Olay öyküsünde gayet tabii doğru. Mesela kesit durum öyküsünde çok net olmayabilir sevgili arkadaşlar. Peki hayal ve çağrışımlara geniş yer verilir diyor. Hayır. Niye? Çünkü hayal ve çağrışım nerede karşımıza çıkıyordu canım arkadaşım? Kesit durum öyküsünde. Dolayısıyla cevap ne? Edirne. İşte bu kadar cevap E. Hikaye yapı teknik tür test iki ve soru dört. Aşağıdakilerden hangisi durum öyküsünün özelliklerinden biri değildir şeklinde olumsuz bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hayatın içinden sadece bir kesit anlatılır. Ne demek bu? yirmi dört saatlik zaman diliminden bir kesit aktarılır. Doğru. Dünya edebiyatında ilk örneği Çehov, Anton Çehov tarafından verilmiştir. Doğru. Evet, devam. Olaydan daha çok izlenimler ön plandadır. Yani yazarın izlenimleri verilebilir. Doğru. Yani betimlemeler falan aktarılıyordu. Ayrıca böyle hani e, ruhsal durumu falan çözümleniyordu ya. Okuru çarpıcı bir olayla etkilemeye çalışır. Hayır. Çarpıcı durum nerede karşımıza çıkıyor? Olay öyküsünde. Cevap Denizli. Ama yine E'yi okuyalım isterseniz. Görünenin arkasındaki gerçekleri anlatır. Doğru. Hissedilenler yani. O yüzden cevap Denizli, işte bu kadar. Cevap D. Hikayede yapı teknik tür test iki ve soru beş. Bu hikayeden alınan bu parça. Bir hikayeden alınan, özür dilerim. Bir hikayeden alınan bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz.
Annem beni leğende yıkardı. Yaz kış demeden tulumbadan su çeker, moraran parmaklarıyla çamaşır çitiler. Her bir yanı tertemiz gül gibi yapardı. Babam onu hiçbir işine yalnız koymaz. Kendi gömleğini, pantolonunu ütüler, yemek bile yapardı. Birlikte erişte keser, hatta reçel kaynatırlardı. Annemle babamın birbirlerine duyduğu aşk gün geçtikçe azalacağına artmış. Bütün o yolculukları, sürgünleri, yoksulluğu, çaresizliği birlikte göğüslemişlerdi. Vay, tam süper bir aile tablosu. Eyvallah, yalın ve günlük konuşma dili var mı? Evet var. Yani yalın dil derken mesela ağır sanatlı bir dil yoktu. Yabancı kelimelere yer verilmemişti. Konuşur gibi de yazmıştı. Aynen doğru. Gözlemci bakış açısıyla oluşturulmuştur. Yani böyle göğüslemişler, ondan sonra kaynatmışlar, yapmışlar. Kamera tarafsızlığı vardı yani, doğru. Günlük yaşamdan izler var. Yani çamaşır yıkıyorlar, yemek yiyorlar falan, günlük yaşamla alakalı bu rezidansta falan yaşamıyorlar. <laughs> Rezidans hocam. Yani böyle dizilere bakıyorsun, her şey rezidanslarda falan geçiyor da bizim hayatımız öyle değil yani. Zaman unsuru hakkında bilgi, kesin bilgi verilmiştir. Bilmiyorum, yok yani mesela ne zamanda bu bin dokuz yüz elliler mi altmışlar mı yetmişler mi bilemiyoruz. Betimlemeye yer verilmiştir. Yani betimlemeye evet kesinlikle gül gibi kokuyormuş, tertemizmiş, morarıyormuş falan. E, dolayısıyla sevgili arkadaşım betimleyici unsurlar var. Yani nasıl sorusuna yanıt veren bir durum varsa, gözümüzde bir manzara canlanıyorsa ki varlıkların ayırt edici nitelikleri ortaya konuyorsa o zaman diyebilirim ki betimleme vardır. Yani dolayısıyla cevap Denizli, işte bu kadar, cevap D. Hikayede yapı, teknik tür ve test iki soru altı. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Peki. Olay öyküsü adından da anlaşılacağı gibi merkezine bir veya birden fazla olayı koyan ve bu olayları anlatan öyküdür. Doğru. Bu tarz öykülerde olaylar çarpıcı ve okurun merakını çekecek şekilde anlatılır. Olaylar gerçekten çarpıcıdır. Doğru. Öykünün kahramanları, kurgusu, mekanı ve zamanı bu olayların anlatılmasını mümkün kılacak şekilde oluşturulur ve hiçbir şey anlatılan olayın önüne geçemez. Aynen doğru. Olay öyküleri genellikle serim, düğüm, çözüm bölümleriyle oluşturulup eserin sonuyla ilgili okurun merak duyması sağlanır. Merak ön plandaydı. Doğru. Mekanın kahramanda uyandırdığı psikolojik etki şiirsel bir dille aktarılır. Bu neydi efendim? Şimdi psikolojik etki falan diyorsa can dostlar, o zaman neye bakıyoruz? Kesit durum öyküsüne. Mesela Sait Faik falan Abası Yanık okumuşsan. Bu arada hani yanlış anlama beni lütfen. Yani Sait Faik Abası Yanık'tan bir tane hikaye oku arkadaşım. Yani Son Kuşlar'dan bir tane hikaye oku. Sonra Ömer Seyfettin'den bir tane hikaye oku. En azından hem dönemleri hem öykü çeşitlerini falan böyle anlamak adına süper olur. Yani çok da zamanını alacağını düşünmüyorum. O halde cevap beş yani Edirne. İşte bu kadar. Cevap E. Hikayede yapı, teknik tür ve test iki soruda yedi. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Hikayede yazar üç farklı anlatıcı türünden birini tercih etmelidir. Yazar kahramanların zihninden geçenleri bilecek şekilde anlatım yapmışsa. Bakınız, kahramanların zihnini okuma.
Kalpleri kim bilir? Sadece Allah bilir hocam. O halde bu ne olur? İlahi. Yani e, sevgili arkadaşım ilahi e, hakim bakış açısı ve ilahi bakış açısında e, içinden geçenleri bilmek gibi bir durum vardır. A ile D'ye e, doğru yönlendiriyor bizi değil mi efendim? Verilen bilgi çerçevesinde anlatıcı sadece gözlemlediklerini anlatıp olaylara müdahale etmiyorsa gözlemci. Burada mesela kahraman gitti. Yani bu olamıyor. Peki anlatıcı olayların içinde yaşayan biri olursa ne olur? Hocam kahraman olur. Aynen, dolayısıyla cevap Denizli. Yani ilahi bakış açısına, gözlemci bakış açısına, kahraman bakış açısına yer verilmiş oluyor. Cevap Denizli, net. Hikaye teknik tür ve test iki soru sekiz. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz. Nokta nokta bırakılmış, yani boşluk bırakılmış öyküsü merak ögesi yüksek olan. Neydi merak ögesi yüksek, yüksekti? Olay, olay, olay. Ve dolayısıyla koridorlarına giren gerilimin en üst seviyede olduğu öykü türüdür ve bu öyküde mekan kişi ilişkisi çok başarılı bir şekilde aktarılır. Edebiyatımızdaki ilk temsilcisi kimdi? Ömer Seyfettin. Yani devamında Refik Halit Karay var, Reşat Nuri Güntekin var, Sadri Ertan var, Sabahattin Ali var falan filan da. Yani ilki kim? Ömer Seyfettin. Harika. Cevap Bursa, işte bu kadar. Cevap B. Hikayede teknik tür ve yapı teknik tür ve test iki soruda dokuz. Aşağıdakilerden hangisinde hikaye türüyle ilgili bir bilgi yanlışlığı vardır şeklinde bir soruyla karşılaşıyoruz. Peki. Hikayede bilinç akışı, figürlerin iç dünyalarının kendi zihinlerinden geçenleri bütün karmaşasıyla aracısız bir şekilde anlatmayı amaçlar. E, doğru, ÖSYM'nin tabiri de bu şekildeydi. Yani böyle tanımlamıştı. Dolayısıyla tam e, böyle ÖSYM tarzı bir tanımlama, çok güzel. Hikayede sıklıkla tekrar edilen, bakınız çok güzel bir bilgi, sıklıkla tekrar edilen eylem veya söz tekrarlarına, hani tekrir sanatı diyoruz ya. Nerede hocam? E işte edebi sanatlarda tekrir sanatı, leitmotiv dediğimiz şey de burada karşımıza çıkıyor. Aynı kelimeleri falan e, tekrar etme oluyor. Doğru. Hikayede figürlerin hayalleri, geçmiş yaşantıları düzensiz bir şekilde, e, düzensiz mi? Düzensiz bir şekilde iç monolog tekniğiyle aktarılır diyor. Hayır. Çünkü iç monologta kendi iç dünyasına düzenli bir şekilde aktarma vardı. Efendim dolayısıyla cevap Ceyhan gözüküyor ama diğerlerini de lütfen oku hocam. Hikayede başkasına ait bir metni kendi hikayesiyle ilişkilendirerek aktarma montaj tekniği olarak aktarılır. Evet, adlandırılır, doğru. Efendim hikayede yazarın hikayenin yazım sürecini aktarması üst kurmacı oluyor. Yani ben bu eseri şu zamanda pandemi sürecinde eser yazıldı mesela. Yani öyle herhalde Orhan Pamuk yazmıştı değil mi efendim? E, dolayısıyla ne, e, ne adasıydı? Minger Adası. Efendim dolayısıyla budur. Yani doğrudur. Üst kurmacıdır budur ne hocam? Cevap Ceyhan. Yani düzensiz değildi iç monologda, düzenliydi iç dünya. Cevap C, işte bu kadar. Hikayede yapı teknik tür ve test iki soru on. Küçerek hikayeyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır şeklinde bir soru köküyle karşılaşıyoruz.
Minimal öykü, öykücük, kısa kısa öykü, kıpkısa öykü, minik öykü gibi adlarla anılmıştır. Valla doğru. Yani küçerek birazcık da akıl yürütünde küçük değil mi? En fazla yedi yüz elli, bu önemli bir bilgi bakınız. Ee, sözcükten oluşan ayrıntıya çok inilmeyen hikayelerdir. Efendim bu da doğru bir bilgi. Devam. E, şiirde olduğu gibi yoğun ve imgesel anlatıma başvurulur. Şimdi kıpkısaysa şiirsel olmak zorunda. E, Necati Tosuner aklına geliyor olabilir. Ferit Edgü aklına geliyor olabilir. Doğru. Asıl düşünce direkt verilmez, hikayenin okurun zihninde tamamlanması amaçlanır. Kısa, kıpkısa olunca öyle olacak. Yani metaforlu falan. <clears throat> Peki hikayedeki sürükleyicilik merak ettirici ögelerle sağlanır. Merak ettirme nerede vardı? Olay öyküsünde hocam. İşte süpersin. Cevap ne? Cevap Edirne. Hikayede yapı, teknik, tür ve testteki soru on bir. Ne demiş? Açıklama ayraç içindekiyle ilgili değildir aşağıdakilerden hangisi de? Peki olaylar, kişiler okuyucuya doğrudan aktarılırken anlatıcı okuyucuyla eser arasına girmez. Bu nedenle okuyucunun dikkati esere yoğunlaşır. Bu teknikte diyalog, evet, iç konuşma ve bilinç akışı kullanılır. Gösterme tekniği. Aynen öyle. Gösterme tekniği doğru bir bilgi, net bir bilgi. Süper bir şey daha öğrendik hocam. Bu teknikte, teknikte varlığı güçlü bir şekilde hissedilen anlatıcı herhangi bir olayı, durumu ya da kişileri kısaltarak anlatır. Kısaltarak anlattığına göre özetleme tekniği doğru. Anlatıcı romandaki olayları, kahramanları, mekan ve zaman unsurlarına bağlı kalarak anlatırken okuyucu ve olaylar arasında bir yol gösterici rolü üstlenir. Bu nedenle de okuyucunun odak noktası anlatıcının üzerindedir diyor. Dolayısıyla doğru. Anlatma tekniği, yani olayı anlatmak, romandaki olayları anlatmak veya hikayedeki olayları anlatmak doğru bilgi. Öyküleme tekniğiyle kahraman içinde bulunduğu olaylar merak ettiren unsurlarla anlatılırken serim, düğüm, çözüm gibi bölümler belirgin. Can dostlar, serim, düğüm, çözüm gibi bölümler klasik öyküde dediğimiz durumda belirgin olur. Postmodern klasik değil, modern ötesi veya sonrası. O yüzden burada hani böyle geriye dönüşler, ileriye gidişler falan, halka anlatım vardı değil mi? Yani bir oyun olarak görüyordu öyküyü hani anlatıcı veya romancı veya öykücü. O yüzden bu değil, yani serim, düğüm, çözüm, olay öyküsü Maupassant tarzı nettir. Durum hikayesine benzeyen ancak kahramanı daha çok kendi ruh hali ve hayal dünyasına yansıttığı hikayelerdir. Ben merkezi hikaye doğru, o halde cevap ne? Denizli. İşte bu kadar, cevap D. Hikayede yapı, teknik, tür ve soru on iki, yani test ikide soru on iki. Bakalım ne diyormuş soru kökünde. Numaralanmış parçalardan hangisi ayraçtaki terimle uyuşmamaktadır şeklinde bir olumsuz soru köküyle karşılaşıyoruz. Şöyle bir göz atınca tasvir, diyalog, iç monolog, özetleme ve iç çözümleme olarak tanımlanmış veya örnekleri yer almış. Bakalım.
Akdeniz'in kahramanlık yuvası sonsuz ufuklarına bakan küçük tepe mini mini çiçek ormanı gibiydi. İnce uzun dallı badem ağaçlarının alaca gölgeleri sahile inen keçi yoluna düşüyor. İlkbaharın tatlı rüzgarıyla sarhoş olan martılar çılgın bağırışlarıyla havayı çınlatıyordu. Badem bahçesinin yanı yanı geniş bir bağdı diyor. Tasvir var mıydı? Vardı. Zihnimde burası böyle canlanıverdi mi? Evet. Tasvir eşittir betimleme değil mi canım arkadaşım? Gayet tabii. Dolayısıyla doğru. Ben sesi tanıyordum. Evet. Bu tatlı ve şakrak sesi ben ilk defa duymuyordum. Bu ses ustamın horozdan bile gizlediği karısının sesi olmalıydı. Oğlum senin adın ne bakayım? Adım Recep amca. E, yaşın kaç? on dört. E diyaloglar var mı? Var. Dolayısıyla doğru. <clears throat> Yavaş yavaş merdivenleri indi. Orta kata gelince müdürün odası gözüne ilişti. Şakir Bey'i bir kere görmek fena olmaz diye kısık bir sesle söylendi. Kocası hakkında ondan malumat alabilirdi. E, Hademe de içeriye haber gönderdi diyor. İç monolog yöntemi diyor e, sevgili arkadaşım, iç monologda kendi kendisiyle alakalı olarak düşünebilirdi. Dolayısıyla burada sanki e, yoktu. Devam. Akşam hızlı indi. O evde yaşanan yıllar boyunca akşamın en önce bu eve girdiğini, güneşin ise hiç uğramadığını, yapılan türlü savaşımlara karşın farelerin bitmediğini, hatta zaman zaman kedilerimizin en güzel yavrularının onlara yem olmasını olağan karşılamayı, öte yandan bu evi sevmeyi, günü geldiğinde kapalı kapılarının indirilmiş perdelerin güvenlik getirdiğini, açık kapısının ardından sızan ışığın ardında iyi şeyler olduğunu düşünmeyi öğrendik diyor. Yani geçmiş zaman dilimleriyle ilgili bir özetleme yaptı mı? Evet. E, dolayısıyla özetleme tekniği vardı. O dönemde mantığını yitirir gibi olduğu, gerçekleri kavrayamadığı, hayati savunması için gerekli olan bilincinin iyice zayıfladığı anlar oldu. Böyle anlarda o keskin ışıktan korunmaya çalışmıyor, aksine onu çıldırtan bu parıltıya yöneliyordu. O zaman da ızdırabının kaynağını bulmak için havalarda uçuyor, bir yandan da kör edici ışığa dayanmaya, erim, eri, erimemeye, güçlükler içinde yitip gitmemeye çalışıyordu. İşte kendi iç dünyası ile ilgili iç çözümleme var mı? Var. Dolayısıyla kendi iç dünyasında konuşma olmadığı için iç monolog cevaptı. Ama burada iç çözümleme vardı sanki biraz, değil mi üçte? Burada e, iç e, diyalog yok. E, dolayısıyla iç çözümleme var. Yani cevap sevgili arkadaşlar üç, yani cevap Ceyhan. İşte bu kadar, cevap C. Hikayede yapı, teknik, tür ve test iki soru on üç. Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın anlatımında başvurulan anlatıcı bakış açısıyla yazılmıştır? Bakalım okuyalım ne diyor. Yemeğe giderken her zamanki alışkanlıkta kitapçının önünde durdum, ben durdum diyor. Kitaplara uzun uzun baktım, ben baktım diyor. Bir yandan da ne yesem diye düşünüyordum. Aslında canım külbastı istiyordu ancak cebimde külbastı yiyecek kadar para yoktu. Elim cebimde geniş kaldırımlı caddede yürürken bir esnaf lokantası gördüm ve içeri girdim. Cebimdeki paraya uygun sulu bir yemek söyledim kendime diyor. Ve sevgili arkadaşım ben dili kullanıldı, yani kahraman bakış açısıyla yazıldığını görüyoruz. Şimdi burada aynı şekilde olanını bulmak zorundayız. Ben dili veya biz dili kullanılacak.
A şıkkında adam senin tahtaların üzerine serdiği keçenin üstüne oturdu. Bendili yok şimdilik. Ellerini dizlerinin üstüne koydu, gözlem var. Kanepede uyuyan çocuğa uzun uzun baktı. Kızının yüzüne ay ışığı vuruyordu. Kızının çenesi titriyor gibiydi. Kızcağız uyurken sayıklıyordu. Adam doğruldu, çocuğun üstüne örttü, yerine döndü. Tamamen gözlem değil mi? Evet. Dolayısıyla burada kamera tarafsızlığı var, yukarıdaki gibi değil. Yemeğe o kadar aşık olan e, eniştemizin çaya karşı düşkünlüğü yoktu. Önce gözlemle başladı. Bakalım. Bir kere çay içtiğini görmedim, ben görmedim diyor. Yalnız sofrasında bir bardak yeşil çay bulunurdu. Yeşil çayı dudaklarına götürürken ilaç niyetine diye söylediğini duyardık. Biz duyardık diyor. O halde ben deli burayla burası aynı. Peki sevgili arkadaşım B olabilir ama diğerlerini de isterseniz okuyalım. Onlar geleli tam dokuz gün, o kadar da gece olmuştu. Karı koca iki de çocuk, dört can. Şimdi her gün iki okka ekmek fazla alınıyor ve her masraf ona göre artıyordu. Gözlem var değil mi? Zaten ev dardı. Bu karı kocaya ayrı bir oda verebilmek için aile daha sıkışmaya mecbur oldu derken yine gözlem devam ediyor. Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçan Koca Ali, kafese konmuş terbiyeli bir aslanı andırıyordu. Gözlem var. Koca Ali uzun boylu, iri pençeli, kalın pazılı, geniş omuzlu bir pehlivandı. Gözlem devam ediyor. Saç maşası satan adam güverte yolcularına ait sancak omuzunun ala- alabandasında dinelmiş bağıra bağıra mallarını methediyordu. Günün sonunda son turuncu ışığı sönmek üzereydi. Denizin mavisi koyulaşmıştı. Dalga başlarından ise çakmak çakılıyormuş gibi turuncu kıvılcımlar uçuşuyordu diyor. Gene gözlem var. Demek ki cevap ne? Bursa, işte bu kadar, cevap B.